Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar, günaydın.
Nasılsınız? Evet, şu an saat 6 civarı ve biz hazırlandık. İşlerimiz var, evrak işlerimiz. Onları vermek için konsolosluğa falan gideceğiz.
Hadi gidelim.
Onları halletmek için gideceğiz şimdi. Salih hızlı davranıyor ve elinde su matarız.
Geri çıktık ya.
Ha?
Geri çıktık.
Neyse. Merhaba kedicik, nasılsın? Bu kedi hasta ya.
Hı.
<laughs>
Ne? Hasta değil.
Evet, biz işlemlerimizi hallettik. Şimdi birazcık Karum'da gezmeyi düşünüyoruz. Karum'a ben ilk defa geliyorum. Çok duydum ama içine ilk defa geliyorum.
Evet, içine.
Hani normal bir AVM'ye hiç gelmedim bura. Bura normal AVM, iş merkezlerinin olduğu bir yer.
Güzel bir mimarisi.
He?
Mimarisi güzelmiş.
Mimarisi çok güzel, çok beğendim. Sen de mi ilk?
Yani ben içine ilk defa girdim. Çok geçtim, etrafından dolandım da. İçine ilk defa girdim.
Ya ben de dolandım ama içine ilk defa girdim.
Aynen.
Hayır, hep böyle bir...
Hiç bir ihtiyacımız olmadığı için girmemiştik yani.
Aynen. Yani
Güzel bir yer ama.
bilemiyorum, burası çok fazla butik olan bir yer. Hani markaların olmadığı bir yer.
Butik butik.
Marka dediysem şu hani bilindik markalar değil buradakiler.
Sakin, sessiz.
Sakin. Mesela size göstereyim. Salih çok eski bir AVM olduğunu söyledi ama ben çok beğendim bu Karum AVM'yi.
Eskiden çok kalabalıktı burası.
Öyle mi?
Tabii.
Kaç yılında yapılmış bu Karum AVM peki?
Yani tam net tarihi bilmiyorum ama bir 15 sene var.
15 sene.
Vardır.
Vay. Ama çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Mimarisi falan çok Avrupa'yı duruyor. Yani sanki sokaktasınız gibi yani. Öyle hissettim. Salih şimdi biraz önce baktı. 32 sene olmuş. 15 değil.
Çok. Ben o kadar tahmin etmiyordum.
Çokmuş. Gerçekten çokmuş. Ama çok hoşuma gitti böyle mimari yapısı.
İşte o ilk açıldığı dönemler ve çok çok gözdeymiş de şimdi tabii Ankara AVM cennet olduğu için buralar biraz sönük kalıyor.
Hı hı. Gözde bir mekan. Hı hı. Aynen. Daha böyle şey markalaşmamış butik yerler var. Yani daha eski 30 yıllık esnaf var burada yani.
Evet.
Size de göstereyim şimdi. Mesela şurada Royal Selangor var. Bu kesin bir organizasyon şirketi. Old Silver gümüşçü. Bakın. Çok farklı yerler var ya. Hanzade Altaylı. Ya bu bildiğiniz butik yer.
Hı hı.
Mesela çok fazla biye var.
Ve bir tane Salih var.
Her zaman
<laughs> Şöyle bakın. Tesettürlü tesettürsüz tüm abiyeler var yani. Şurada neli mi?
aşağı inelim.
Evet. Şimdi Migros'a geldik. Migros'a gelmemizin sebebi burada bir tek Migros var. Ben ananas istiyorum da. Ananas yok değil mi? Bulamadık. Kesin şu çiçeklerin oradadır. Var mı? 12 liraya. <laughs> Çok yakın çekim aldı bu sene.
Alayım mı 2 kilo?
2 kilo mu? Bence alma.
Niye?
Daha farklı yere daha farklı uygun fiyata düşmüştür.
Ben 18 liraya aldım.
Tamam mı? Evet.
5 kilo. Ya lazım değil diyorsan.
Lazım değil.
İyi hadi.
Evet.
Evet, biz şimdi AVM'ye geldik. <laughs> Ben konuşuyorum.
Nasıl şaşırttın beni.
Hep sen konuşuyorsun ben. Hep sen konuşuyorsun.
İyi de ben konuş deyince de sen konuşuyorsun, daha güzel konuşuyorsun diyorsun.
Daha güzel konuşuyorsun.
Yani konuşmamak için yani. Bana şey...
Benim konuşmam beğeniyorlar bak.
Evet, benim konuşmamı da beğenmiyorlar dermişim, beğeniyorlar.
Görüyorsun. Beğeniyorlar da bazen arada çıkıntılık yapanlar oluyor.
Evet.
Ama şimdi sen konuşuyorsun, şimdi ben konuşuyorum.
Hadi konuş bakalım.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Anlat bakalım hadi.
Ufak bir AVM turu.
Evet.
Ondan sonra bir tane Sümeyye'nin ayakkabısı değişecek.
Değişecek ayakkabı.
Bunu değiştireceğiz kısmetse. Ondan sonra da işimiz bitiyor.
Ya şöyle bir durum var. Ben o ayakkabıyı 2 defa giydim. Ve kenarlarındaki patlama değil, derisi yırtıldı. Derisi söküldü yani. Onu değiştirmek istiyorum.
Çok küçük yırtılmış, küçük.
Evet, Babet. Daha kahvaltı yapmadık. Sadece 1 litre su içtim. 1,5 litre şu an oldu.
Çayımız da almadık. Neyse.
Neyse sorun değil. Ondan sonra birazcık gezmek istiyorum. Bir şeyler bakacağım.
Birazcık dolaşacağız.
Kışlık bir şeyler bakmak istiyorum. Öyle. Massimo'da <laughs> hırka beğenip Salih'e diyorum ki
Beni sokma Zara Home'a.
sen dur burada.
Tamam ben duruyorum.
Heh.
Hadi sen gez gel.
Tamam.
Hadi.
Ben ve arkadaşlarım gezip geliyoruz.
Nereye gezelim?
Nereye?
Bize var ya burada.
Benimle gezmeyeceksin mi?
Seninle de gezelim.
Söz ver. Tamam. Şimdi Salih'e diyorum ki birkaç tane hırka beğendim. Onları gösterdim biraz önce size. Bunları istiyorum hediye olarak diyorum. Salih şey diyor. Olur diyor. <laughs> Şimdi 5000 TL vermem yani. Şimdi Zara Home'a gidelim. Bakalım neler var.
Şöyle bir kazak beğendim. Çok hoşuma gitti ya. Zara'dayım şu anda. Ne kadar bu? 1000 TL. Ama çok güzelmiş. Bakın. Şöyle. Nasıl koymuşlar bunu buraya? Çok güzel. Çok güzel değil mi Salih? Bir de şunu beğendim. Şöyle parlamalı bir şey. Kolları şöyle. İçine böyle bir şey giyilip giyilebilir. Ne kadarmış bu? Ama çok fiyatlar yüksek ya. Bir de şunu çok beğendim de. Böyle pullu pullu. Ama fiyatı da güzelmiş. Salih şunu beğendi de şundan bende var. Her gelen bana soruyor sürahim nasıl diye. Şimdi sürahiyi bulamadım ama Paşabahçe'deyim. Sürahimin vazosu burada. Fiyatını görüyorsunuz değil mi? Çok yüksek. Salih'e bakın. Gene oturacak bir yer buldu. <laughs> Ay çok güzel şeyler var burada ya. Şu ürünü de çok beğendim. Bakın şöyle. Şu ortası boş. Pankekleri buraya dizdiğinizi düşünün ve şuraya çikolata. Ayaklı efsane ama 1325 TL. Şöyle koyayım, internette başka yerlerde daha uygun fiyata bulursunuz kesin. Şu çay tabağı da çok hoşuma gitti. Çay bardağı. Ve bunun altı da, yani şöyle göstereyim size. Çok şık değil mi? İsmi Dilimmiş. Dilim çay bardağı. Çay tabağı da şu. O kadar zarif ki. Çok beğendim. Buradaki fiyatlarına aldanmayın. Buralarda neden bilmiyorum çok yüksek oluyor fiyatları. Şuna bakın, zeytin tabağıymış bu. Nasıl zeytin tabağı böyle? Tek tek. Kim uğraşacak bununla? 295 TL mi? Evet, aradığım yağlığı buldum. Bakın çok güzel değil mi? Bunu ilerleyen dönemde almak istiyorum. Şöyle <laughs> kaydedeyim de. Bir de bunun büyüğü var. Sizce nasıl, almalı mıyım? Bence güzel ya. Vallahi benden geçti ama bundan kız kardeşim çeyizini alacağım. Böyle bir 6 tane bu setten. Yani kendisine söyleyeceğim, direkt alsın. Şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzel. 6 tane de bu setten istiyorum ona. Çok beğendim çünkü çok asil duruyorlar. Ama diğeri daha bir şık duruyor. Efendim?
Olur, uzan. Salih hep oturuyor. Ay arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ha, uykum var, tamam. Ben buraya her geldiğimde hangi tabloya vuruluyorum Salih sence? Arkanda. Şuna. Yani bunun daha farklısı vardı. O nerede bilmiyorum ama çok sevdim bu ürünü. Gerçekten bir gün evim olursa bunu almak istiyorum. Salih'in çalışma odasına. Ve şu üçlü ayna seti de çok hoşuma gidiyor burada hep. Aslında Mudo'nun her şeyi hoşuma gidiyor. Bu da benim. Böyle hazırlanmıştım. Bakın. Ya Mudo'ya girmeden evinizi falan düzmeyin bence. Şu vazo da çok hoşuma gitti ve şu. Burada bir alana bir bedava ama bir yine tık pahalı gibi. Şöyle. Arkaya doğru gidiyoruz. Şimdiki aklım olsa şöyle bir L koltuk alırdım. Başka da hiçbir şey almazdım. Hatta L koltuk alıp şöyle bir masa. Hani o kadar düz bir şey alırdım ki. Hiç uğraşmazdım. Şunlar da bizim yaptıklarımıza benziyor. Değil mi? Sizlere de fikir olsun. Şöyle bakabilirsiniz, yapabilirsiniz. Salih'i nereye bıraktığımı unuttum. Buradaymış. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Gezdin mi?
Gezdim. Şu sehpa da çok güzelmiş. Yorgun bir Salih. <laughs> Ne yapıyorsun? Şimdi Safiye annelere gidiyoruz. Şöyle. Evet. Bugün Mevlid Kandili.
Mübarek olsun hepimize.
Mübarek olsun. Tabii bu videoyu siz bir sonraki gün izleyeceksiniz. Muhtemelen biz de hem Mevlid Kandili hem de
Hı.
çoğunluk işimiz Safiye annelerde olduğu için, o taraflarda olduğu için dedik bugün de onlarla geçirelim dedik. Şimdi onlara geçiyoruz. Muhtemelen akşam yemeğini falan onlarda yeriz.
Hı hı. Mevlüt Kandil özel programı yaparız belki.
Ondan sonra da evet, bir de Salih'in ama yapamayız da belki. Dayına da geçeceğiz ya.
İşte duruma göre bakar, hani sen demiştin ya yapalım diye.
Aha. Ama belki de yapamayız işte.
Hani
İşte orası net değil çünkü dayısına da geçeceğiz. Ve sabah saat 6'da kalktık. Çok yorgunum artık. Hiç halim kalmadı.
bir saat uyuruz ya.
Bilmiyorum çünkü hiç halim kalmadı. Yani 6'da kalktık. Gece de ütü yaptım. 2'de mi? Yok. Allah alem dur.
Sen 12.30'da uyudun, ben
12.30 1'de uyudum. Hayır ben 1'de uyudum.
2'de uyudum.
Sen 2'de uyudun. Çok yorgunum ya. 5 saatlik uykuyla. Normalde öyle değilim ama bir gün öncesi de çok koşturduğumuz için evrak için Çok yoruldum.
Olabilir. Orada. Oradan sağ, sağ, sol, sağ yapıyor.
Bizim dondurmacının önünden geçmeden de şey yapamadık. Dondurma yemeyelim demedik. Şimdi bu Gölbaşı'nda tramvay var biliyorsunuz.
Tramvay sistemi hizmete girdi.
Aa, aynen tramvay var.
Şehir merkezinden gelip göle doğru giden bir
Neye binelim?
tramvaya.
Açık mı tramvay?
Saatlerine bakalım.
Açık mı ki ya?
Kapalı.
Bakın tramvay. Evet, tramvayımız burada.
İstiklal'e benzetmişler.
Aynen. Aslında şey fotoğraf mı çeksek Salih? Hı?
Ben seni çekeyim gel.
Tamam. İlk defa bir tramvayın içine biniyorum.
Evet, tramvayın içine girdik.
Çok güzel.
İlk girenlerden biriyiz şu anda.
Evet. Şansımıza girdik. Ben çok beğendim şu an burayı.
Aynen. Gayet güzel olmuş.
Galiba test sürüşü yapacaklarmış.
Aha. Şöyle gösterelim.
Güzel. Fotoğraf mı çeksek?
Şöyle çekeriz. Tramvay bu şekilde. Bir vagonun büyüklüğü. Ama güzel bir şehir turu olur bunlar, değil mi?
Evet, olur tabii ki de. Ama tramvay da yani güzel olmuş da Gölbaşı'nın sokakları çok dar olduğu için sıkıntı bence.
Hı.
Çünkü otopark alanları da yok maalesef.
Evet. Evet, öyle bir durum da var.
Hem iyi hem kötü yani baktığımızda.
Aynen. Ya ilerleyen süreçte bu daha ortaya çıkar. Yani iyi mi kötü mü?
Yani şöyle bir yeterli hani site bir yer olsaydı Gölbaşı.
Hı hı.
Normalde hep böyle dip dibe evleri çoğunlukla.
Hı hı. Evet.
Kolay olabilirdi ama şu an hem iyi hem kötü diyelim.
Gezelim bakalım.
Hem şehre canlılık katması için güzel ama diğer türlü kötü.
Hı hı. Bakacağız, onu göreceğiz artık.
Aynen. Eğer ki bu şehrin neydi? Trafik sorununu çözerlerse güzel bir şey.
Hem daha iyi olur.
Ama çözemezlerse çok zor.
Ya.
Evet, şimdi biz Mogan'a geldik.
Evet. Hava sıcak.
Çok sanki yaz geri gelmiş gibi.
Yaz geri geldi.
Burada tekne gezileri yapılıyor arkadaşlar.
Evet, bilginiz olsun.
Aynen çok güzel böyle bayağı iyi oluyor hem de.
Ne?
Ücretleri de şurada 25 TL. Şurada dolanıyor her tarafa öyle geliyor.
Şu anda ufukta gözükmüyor herhalde. Şu anda yok. Yani aslında tekne duruyor burada sürekli de.
Hı hı.
Şu anda nerede bilmiyorum.
Aynen. Hemen burada kafe yerleri de var. Konserler burada mı oluyordu?
Konser alanı orası.
Şöyle balık tutanlar var.
Suyun seviyesi yükselmiş biraz sanki.
Evet.
Evet, Salih'le beraber şimdi bir kahvaltı yapalım dedik. Burada da şöyle bir yer var. Göl başında. Şimdi kahvaltımızı yapıp diğer işlerimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi kayınvalidemden geldik. Orada çok fazla video çekemedim. Kusura bakmayın. Bayağı yorgunduk. Yani bir de onlarla beraber zaman geçirince hiç video çekemiyorum. Buradan burada da Beyza'ya aldığım bir hediye var böyle. Ama dün Beyza doğum yaptı. İşte muhtemelen Cuma günkü kahvaltıda iptal edilecektir. İşte hayırlı olsun inşallah. Rabbim hayırlı evlat eylesin bebeği de. Hani Mihra biliyorsunuz ki hasta ve Mihra Hafsa da hani onun hastalığına şifa gibi oldu. Hani hem ablasının doğum gününde ona gerçekten büyük bir şifa hediyesi getirdi. Hem de biliyorsunuz ki Peygamber Efendimizin doğum günüydü. Güzel bir günde doğdu. Allah'ım diyorum ki evlatlarına da hayırlı, sağlıklı ömür versin. Yani üçüncü de ama hani ikisi aynı günde oluyor, onun için diyorum. Bu hediyeyi kaldıracağım dolaba. Beyza ile ilk görüştüğüm an onu vereceğim. Burada da Zara'dan kendime aldığım bir şey vardı. Çok beğeniyordum bu ürünü. Burada da <laughs> suyum var. Ben böyle marketlere falan gittiğimde dışarıda su almadıysam yanıma kesinlikle 1,5 litre su içiyorum. Çok su içiyorum maalesef ya. Artık benimki aşırıya kaçtı. Günde 4 litre 5 litreye yakın su içiyorum. Normal değil bu. Çünkü vücudum çok susuyor. Şöyle bir babet aldım. Babetimin güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Bunun siyahı da var. Aklım onda da kalmadı değil. Ama dedim ki evde siyah babetim var. Şu ve bu renkte bir şeyim yoktu. Çok beğendim. Çok güzel bir ayakkabı. Sadece şunun alt renginin siyah olmasını istemezdim. Daha böyle krem, taba renklerinde olsaydı hani daha şık olurdu diye düşündüm. Krem rengi ayakkabılarımla falan elbiselerimle giyerim diye düşündüm. Çok güzel. Salih'in hoşuna gitti. Bunu da 859 TL'ye aldık. Gayet de güzel bir indirim yakalamıştım. Daha çok şey beğendim ama almak da istemedim. Çünkü günden güne gerçekten bunu sizlerle paylaşacağım. Ne yaptım, neler kullandım. Ama önce gerçekten daha da çok verim almak istiyorum. Daha sonra sizlerle paylaşırım.
O yüzden elbise alamıyorum. Sadece böyle bedenimin değişmeyeceği şeyler alıyorum. Mesela geçen bir tane üst aldım. Şimdi hala bol geliyor. Onu giyemiyorum maalesef. Bir sürü elbiseyi nötrledim. Çünkü bedenim düştükçe <laughs> mutlu oluyorum. Güzel bir şey bu. Bunu da aldım. Evet, 40 numara giyiyorum. Ayaklarım benim kısa. Yani şuraya mesela bu şuraya kadar geliyordur. Ama etli taraklı ayaklarım olduğu için böyle bir model tercih ettim. Bazen spor ayakkabıda da 39 giyiyorum. Bir saçma sapan bir ayak numaram var. Boyum da uzun olduğu için hani 1.68, 1.67 boyundayım. Normal ya, insanların ayaklarına göre de algılamamak lazım. Şöyle giyiyorum. Çok güzel. Kapanışı da burada yapalım. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.